Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Demin 4. bölümdeydim, hemen 5'e geçiş yaptım. 5. bölümdeyiz bugün. Şunlar şeydi değil mi? Oğlum bayağı uzunmuş lan oyun. Burada niye kasıyorsa. Şimdi 1'deyiz. 5'e gel bakayım. Mezarlık galiba burası. Başlatalım. Her yer kırmızıya büründü arkadaşlar. Bugün acaba bir ekranı niye sallıyorum ben ya? Bir 2-3 el atar mıyım diye düşünüyorum da. Bundan sonra artık uykum gelmezse belki 6-7 atarım ama. Aa, burada da boss var. Aga oğlum burası boss lan. Bu sıkıntı. Oha oğlum bu ne geliyor? Bu ne lan böyle? Görüntü hatası galiba. Siktir geliyor. Kaç. Oha! Oğlum ben nereye kaçayım bundan? Yok artık. Kıça bak, kıça kıça kıçına sıkacağım bunu, kıçına. Oha işlemiyor ki, tutturamıyorum. Habire hareket etmemiz lazım. Şuraya kaç, şunları al. Bunu da al. Tamam, diğerine şu anlık gerek yok. Bize en çok yardımcı olacak olan bu silah arkadaşlar. Biraz ileriye doğru atayım diyorum, gitmiyor, tutmuyor ya. Lan! Oğlum siz nereden geldiniz? Aha ok bitti. Oo. Oğlum bir yürüyün gidin lan şuradan. Abinizle uğraşıyorum burada. Kralınızla uğraşıyorum. Bana vuramazsın ki. Ve dibinde gezmek daha mantıklı bence. Şunları bir alalım. Lan ne oldu? Yürü git lan. Ha tabii vurmak için uzağa gidiyor. Eli yetişmiyor pezevengin. Lan. Üstüne basıyorum. Şunları atayım da. Oha. Oha zinciri kırdı. Öyle zincir mi olur lan? Hadi. Allah çekiyor. Hortum yapıyor. Oha. Oha.
Ulan bu benim rüyama girer. Bu ne ya böyle? Hortum yapıyor, rüzgarla çekiyor. Yok artık. Aa, bayağı bir indirmiştim canını ya. Neyse. Evet, canı yine yarıya indirdik. Bu şeyden atayım diye düşünüyorum. Oo, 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 sakin sakin sakin. Arkadaşlar şimdi uzaklaşmamız lazım. Oğlum bunu nasıl öldüreceğiz biz ya? Oha! Oha! Bunlar ne lan? Oğlum bir siktirin gidin şuradan amına koyayım ya. İki tane sümük gelmiş bana. Hayır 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 hayır. Kaç kaç kaç. Kaç, Allah için kaç. Allah için kaç. Kaçabildiğin kadar kaç. Hortum geliyor. Kaç. Hadi oğlum. Hadi lan. Hadi hadi. Ah tamam. Amına kodumun seni ben şimdi. Ne yapacağım ben şimdi seni he? Şimdi seni ne yapacağım ha biliyor musun? Onu sikip. Lan bırak lan. Oha patlıyor. Patlamalı geliyor. Kaç. Kaç. Ben böyle ölmemeliydim. Oğlum bu çok büyük lan. Siktir. Yine çekiyor. Çekiyor, kaç. Kaç, kontrolünü yitirme, kaç. Çok az kaldı cana. Hadi yapacağız ya. Hadi alacağız hadi. Allah için hadi. Of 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 of. Defol git şuradan ya. Allah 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 Allah. Kaç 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 kaç. Çok az kaldı hadi be. Köşelerden gidiyoruz ama. Hayırlısı buradan geliyor. Arkadan geliyor. Oğlum siktir git lan şuradan. Bir defol git ya. Bu sene hediyem olsun bunlar sana bak. Bu... Ne oldu lan? Ya lanet olsun ya. Abi çok az kaldı. Bir daha o bombadan atmayacağım ya. Yine sonlarına doğru geliyoruz ama fırtınayla takip ediyor. Lanet olası pislik. Alacağız ya. Hadi oğlum be. Hadi be. Bit lan artık, bit. Evet. Senin ağzına sıçtım oğlum ben. O fırtınayı yapmadığı sürece. Bu adam bizde hadi. Hadi bir iki tane daha hadi. O siktir. Senin ananı siktim ben şimdi amına koyayım. Oy, gel buraya gel gel. Gel buraya gel gel. Gel sen buraya gel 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 gel. Ne oldu lan? 4 general öldür demişti. Bir dakika, bir tanesini aldık.
Bu ne lan? Haritaya bakıyor.
Ever wonder why there are graves in a place like this?
Aha.
Easy now. My name is Eve.
Bu kim lan?
Good for you. What do you want?
My name is ne?
I was told you're trying to hunt down Lucifer's generals and destroy his armies.
Üstün nerede lan senin?
Put that weapon down. I'm here to help.
Help?
Yardım etmeye geldim diyor.
I know a lot about these armies. I know their locations, and I know about the generals who lead them. If you're planning on destroying them all, you're gonna need my help.
And I should trust you because...
We don't have time for games, Daniel. You can feel I'm human. And I'm telling you, your map is no longer correct.
Kadının sesi bir garip geliyor ama.
Give it to me. Yeah. See, this horde has moved from here to somewhere up here.
O ne lan?
They're preparing for attack and are systematically moving into position.
Tamam, bize yol gösteriyor bu.
We don't have much time.
<sighs> How do you know all this?
I've been here for much longer than you can even imagine. I know this place.
Kadın havluyla geziyor amına koyayım.
I was among the first to notice the armies moving in, but obviously I couldn't stop them on my own.
Vay be, görüntülere bak.
And that's where you come in. Rumors travel fast.
2003-2004 oyunu.
They say you're quite the soldier.
Yeah, I can take care of myself.
Good. But before we go, you've got to know something.
Bir askerlerden falan bir şeyden bahsediyor ama. Aha. Bir şeyler geliyor.
For starters, you're dead. You've been dead for nearly 30 years now.
Birinci bölüm bitti galiba.
Not that time matters here. You're not in heaven, but you're not in hell either. You're here because of something in your past, and you're awaiting purification before you're allowed through the gates.
The gates are real?
Bir kapılardan bahsediyor.
I understand where I am. That became clear the first time I had to defend myself against a demon. What I don't understand is why I'm here. I lived a good life. I just don't deserve this.
Well, I figured you understood where you are. Some mortals seem to have trouble grasping the notion that they're no longer alive. As for why you're here, I can't answer that.
Lan bizim oynadığımız yer böyle karanlık değildi ki.
The secret must be in your past.
Karanlık olmuş.
I asked you a question. Have you ever wondered why there are graves in a place like this?
Actually, no.
Most mortals don't. You seem almost to expect them. We're in a world where mortal souls await purification. You can't die here. You're already dead. The body you're in right now is just holding your soul. However, while you wait, your soul can be taken by a demon and sent to hell.
Lan mezara mı gireceğiz? Ne yapacağız anlamadım ki.
If you fall to a demon, you will go to hell. Likewise, once your time has come, an angel can release your soul and allow you entrance to heaven.
Cehennemden bahsediyor.
You see, when I fall to a demon, the flames are a pretty good indication of where they're going.
Cehenneme mi gidiyoruz lan yoksa? Tövbe yarabbi ya.
As the midway point between heaven and hell, Lucifer realized the strategic importance of this world quite some time ago and has since created a means for his troops to enter undetected.
We're not sure how he's doing it, but we know it's a slow process. It takes a considerable amount of time for each soldier to form. And this is why it's taken so long for Lucifer to amass an army large enough to attack.
Tam buradan bir yere gideceğiz işte.
There aren't any bodies buried here. They use graves like these as their primary entrance into this world.
Merak ettim nereye gidiyoruz acaba? Yıllar oldu tabi oyunda oynamadığım.
However, it's not clear which graves are actually used. We've tried to find and destroy all of these entrances, but we haven't been successful yet. Anyway, you've got a lot to do and the clock is ticking. I'm gonna see if I can find out some more information about the other generals. I'll meet up with you later. Good luck.
Bol şans. Evet, birinci bölüm bitmiş. Oo, elektrik koltuğunu gösteriyor. Bu ses ne lan? 2 ne? 2'ye geçemiyoruz. Pardon, 2'deyiz zaten. Bunları göstermiyor. Bu ses ne ya? Ya oyuna başlamadan önce hatırlasam şunları şey yapacağım, yükleyeceğim de buna basınca menüye dönüyor. Arkadaşlar bunlar, biz şu an 5. bölümdeydik. Bu 6. bölüm. Chapter 2. Chapter 2. Çok merak ettim ama neyse artık bir sonraki bölümde. Arkadaşlar İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. En kısa zamanda diğer bölümler geliyor. Hoşçakalın.